Matkap sesi geliyordu genelde. Kazma kürek sesi falan geliyor ama
Polis uyuşturucu operasyonuna gitti. otuz metre derinliğinde tünel buldu.
şansım yok, görmedim.
Tünelin çıkanı gördünüz mü peki? Sabah saatleriydi. Narkotik timleri İstanbul ve Diyarbakır'da uyuşturucu satıcılarına operasyon düzenledi. kırk beş kişiyi gözaltına aldı. Polis sabah saatlerinde eş zamanlı bir operasyon düzenledi. O adreslerden biri de Balat'taki bu evdi. Polis içeri girdiğinde ise hiç ummadığı bir manzarayla karşılaştı. Çünkü içeride altı metre derinliğinde, otuz metre uzunluğunda bir tünel vardı. İçeride ise kimse yoktu. otuz metrekarelik bir ev, hemen sağ taraftaki odada toprak yığınları var. Az ileriye doğru geldiğinizde daha geniş bir alan. Yine sağ tarafta topraklar ama bu sefer çuvalların içine koymuşlar. İşte tünelin girişi burası, yaklaşık bir buçuk iki metre genişliğinde. Burada iki ayrı merdiven var. Biri halattan, diğeri de şu anda üstünde olduğum. Aşağısı daha geniş. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Tahtalarla kendilerini korumaya almışlar. Arka taraftan da yine kablolarla ışığı sağlamışlar. Tünel o tarafa doğru gidiyor. Ama ucu görünmüyor. Yaklaşık otuz metre boyunca bu dar alanda çalışmışlar ve buradaki moloz yığınlarını yukarıya taşımışlar. Ama otuz metreden sonra su birikintisiyle karşılaşınca da daha da ileriye gitmemişler. Tünelin kazıldığı ev tam da Özel Fener Rum Lisesi'nin karşısında, Meryem Ana Kilisesi'nin ise yaklaşık elli metre uzağındaydı. Sizin evin altından geçiyor tünel.
İşte ses geliyordu ama nereden geldiğini bilmiyordum. Bizim
Kazılan tünel evlerin ve yolun altından geçtikten sonra Meryem Ana Rum Ortodoks Kilisesi'ne kadar uzanıyordu. Definecilerin amaçları ise tarihi eserleri ve değerli eşyaları ele geçirmekti. Amaçlarına ulaşamadılar, evde mühürlendi. Polis şimdi çevredeki güvenlik kameralarından define avcılarının izini sürüyor.